Benim rahat çalışabilmem, oksijeni rahat ve yeteri kadar alabilmeme bağlıdır. Eğer oksijen alamazsam kısa süre içinde dururum, sönerim. Kalp durunca gözler kör, diller lal olur. Bütün beden yığılıp kalır. Hayatın devam etmesi kalbin çarpmasına, kalbin çarpması da oksijenin devam etmesine bağlıdır. Pekala böyledir. Kalp çalışabilmesi için oksijene muhtaçtır. Kalpteki imansa hayatta kalabilmek için başka bir şeye muhtaçtır. Namaz.
حي على الصلاة.
Yani oksijen yoksa illaki kalp durur ve söner. Peki namaz yoksa? Evet ya namaz yoksa ne olur? El cevap. Hadis-i şerif. Namaz dinin direğidir. Kim o namazı ayakta tutarsa dinini ayakta tutmuş olur. Kim de namazı terk ederse dinini yıkmış olur. Ey namazı terk ederek adım adım yıkıma yürüyen kişi! Eğer Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine gerçekten şehadet ediyorsan, hele bir düşün, biraz düşün. Yüce Peygamber ne anlatıyor, ne söylüyor sana? Namaz kesilince din de kesilir. Namaz yıkılınca dinin yıkılır diyor. Duyuyor musun? Ne yapıyorsun sen böyle ha? Ne halde olduğunu, ne yaptığını ve neden neyi yıktığını fark etmiyor musun? Neyi yıktığını görmüyor musun? Gerçekten hala mı görmüyorsun? Ah, başka ne diyeyim ki sana? Başka söze hacet kalmadıysa da yine de şu hadisi şerifi de bir gör. Hazreti Cabir radıyallahu anh rivayet etti ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kulu kafir olmaktan kurtaran amel namazdır. Ne demek sence bu? Kainatın sultanı, son peygamber, doğru haberci Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne göstermek, ne öğretmek istiyor olabilir sana? Neden korumaya çalışıyor seni? İstersen bir kere daha oku hadis-i şerifi. Kulu kafir olmaktan kurtaran amel namazdır. Ah şaşkın kalp, ah şaşkın kalbim. Namaz kişiyi koruyan amel, kişiyi kurtaran amel, kafir olmaktan koruyan ve kafir olmaktan kurtaran biricik amel.
Peki ya o ameli yoksa kişinin? İşte o zaman ağlamalı gözler, sicim gibi yaşlar dökerek, düğümlenmeli sözler ciğerden boğaza dizilerek, kaynamalıdır kalp, o da yakmalıdır bütün bedeni, şimşekler çakarak beyninde derhal özür dilemeli. Bu yolda özür, hatayı telafi etmekledir bilesin. Güzelce abdest alıp vakti edaya gelmelisin. Aynı manayı teyit eden şu hadisi de oku güzel kardeş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e radıyallahu anh hitaben, sana bütün işin başını, onu ayakta tutan direğini ve işin zirve noktasını söyleyeyim mi deyince, o da söyle ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işin başı İslam'dır. İslam'ı ayakta tutan direği namazdır. İşin zirve noktası ise cihattır buyurdu. Yine gözümüzün nuru Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size Allah'ın kendisiyle günahları yok edip sildiği, dereceleri yükselttiği hayırları haber vereyim mi buyurdu. Ashab da evet ya Resulallah dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her türlü güçlüğe, meşakkat ve engellere rağmen abdesti güzelce almak, mescitlere doğru çok adım atmak, bir namazı kıldıktan sonra hevesle öteki namazı beklemek. İşte bekleyeceğiniz nöbetiniz, işte bağlanmanız gereken hakikat budur buyurdu. Müslim, Taharet 41. İşte bekleyeceğiniz nöbetiniz, işte bağlanmanız gereken hakikat.